Seyret, like et, paylaş, izlet, YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek. Artık söylemekten ve dinlemekten övk gelen şarkı nedir?
Nedir?
Bu benim öyküm, birazcık buğulandım, midemin en çok içi yaralı kan, kusacağım birazdan, değiştir kanalı.
Tamam, güldüm. Tamam.
Aleyna Tilki bir bar açsaydı bu bara ne denirdi?
Ne denir?
Söylüyorum cevabı. Sen olsan barı. Sen olsan barı. Sen olsan barı. Sen olsan barı. Marvel bir Türk süper kahraman yapsa adı ne olur? E, ben söyleyeyim. Iron Man.
Aa, anlamadım lan.
Iron Man. <clears throat> Sorun geliyor.
Buyurun lütfen.
İshal olduğunda oluşan ve aynı anda ünlü bir YouTuber'ı hatırlatan durum nedir?
Nedir abi?
Cevap veriyorum. Korkun ıkınmak. Soruyorum. Tarihte sürekli gerginlik çıkaran Türk beyliği hangisidir?
Nedir?
Germeyin oğulları. Soruyorum. Ergen bir çocuğun anne ve babasına isyanda ulaştığı tepe noktası nedir?
Nedir?
Eve rest tepesi. Soruyorum. Ne kadar az olsa da öğrencinin gözünde çok büyük görünen şey nedir?
Nedir?
Ödev. Ödev. Batman'in ebesinin adı nedir? Ebeveyn.
<laughs> Mahvolacağız.
Full akbille gezen çukurun vartolusuna ne denir? Kart dolu Saadettin. Sıra bende. Soruyorum. İnançlı insanların pantolon modası hangisidir?
Hangisidir?
Dindar kesim pantolon. Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.